M N K Akademi. Eğitimdeki yol arkadaşınız.
Arkadaşlar merhabalar. Cuma denemelerimizin ikincisinde yer alan soruların video çözümleriyle sizlerleyiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Mevsimlerin oluşumu sorusu. Burada iki farklı tarihte güneş ışınlarının dünyaya dik olarak düştüğü yer verilmiş. Buna göre ifadelerin, ifadelerden doğru olanları belirleyeceğiz. Şimdi verilen M ve N tarihinde, M tarihinde güneş ışınlarının yengeç dönencesine, N tarihinde ise oğlak dönencesine dik geldiğini görüyoruz. Demek ki M tarihi yirmi bir Haziran. Çünkü yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine ışınlar dik gelir. N tarihi de yirmi bir Aralık'tır. Bu ifade doğrudur. M ve N tarihinde Kuzey Yarımküre'de farklı mevsimler yaşanır. Evet, M tarihinde yaz mevsimi, N tarihinde kız, kış mevsimi yaşanır. Üçüncü öncülümüz, Güney Yarımküre'de M tarihinden sonra geceler kısalırken N tarihinden sonra geceler uzar. Şimdi burada Güney Yarımküre'de bu tarihlerde hangi mevsim yaşanıyor? Önce ona bakmak lazım. Örneğin M tarihinde Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanır. N tarihinde ise yaz mevsimi yaşanır. Ve bu tarihlerde mesela M tarihinde en uzun gece süresi vardır. N tarihinde ise en kısa gece süresi vardır. Dolayısıyla M tarihinden sonra en uzun noktaya ulaşmıştı geceler. Bu tarihten sonra kısalacak. Yani şuraya kadar doğru. N tarihinde gündüzler tavan yapmıştı, geceler dip yapmıştı. Bundan sonra geceler uzamaya başlayacak. Dolayısıyla her üç ifademiz de doğrudur. Diğer sorumuz arkadaşlar yine mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir soru. Burada yanlış olan ifadeyi belirlememiz isteniyor. Şimdi biz Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin yaşanmaya başladığı tarih diyorsa bu tarihin hemen yirmi bir Haziran olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir mevsim geçiş tarihi. Peki bu tarihte Kuzey Yarımküre'de aydınlanan alan Güney Yarımküre'ye faz-, göre fazla mıdır? Şimdi burada aydınlanan alanı şöyle çizelim arkadaşlar. Ekvatoru da şöyle çizelim. Eksene diktir ekvator. Şimdi bu bölge anlamında değerlendirdiğimizde kuzeyde aydınlanan alan güneyde aydınlanan alana göre daha fazla. Bu ifademiz doğru.
İkinci ifademiz, yani B seçeneğindeki ifademiz, dünya üzerine herhangi bir noktadan kuzeye doğru hareket edilirse gündüz süresi artar. Bu tarih yirmi bir Haziran, kuzeye doğru gitmemiz demek, yazın yaşandığı bir tarafa doğru gitmemiz demek ve aydınlanma çemberinin arttığı tarafa doğru gitmemiz demektir. O yüzden bu ifade de doğrudur. Gündüz süresi artar. C seçeneği, güney yarımkürede gündüz süresi gece süresinden fazladır. Şimdi güney yarımküre bu tarihte kış mevsimini yaşıyor. E, kışın yaşandığı bir yerde gündüz geceden fazla olmaz. Tam tersi gece gündüzden daha fazladır. O yüzden bu ifade yanlıştır. D seçeneği, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanmaya başlar. Evet, bu tarihte kuzeyde yaz başlıyorsa güneyde de kış başlar. Bizden yanlış ifadeyi istediği için cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, iklim ve hava hareketlerinden rüzgar oluşumu ile ilgili bir soru. Burada hangileri çizilebilir? Şimdi rüzgar oluşumu varsa iki bölge arasında arkadaşlar sıcaklıklar farklı olacak. Çizilebilir dediği için nem miktarı da farklılık gösterir. Çünkü bir yerde hava daha sıcak. Dolayısıyla buharlaşma daha fazla olacak. Nem de fazla olacak. E zaten rüzgarın oluşum sebebi basınç farklılığı. Bunların üçü de çizilebilir. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz arkadaşlar mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir soru. Tabloya göre M N K şehirleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi burada neye göre çıkarım yapacağız? Tarihlere ve gündüz süresine göre. Mesela yirmi bir Haziran'da gündüz süresi dokuz saat olan bir yerde gece gündüzden daha fazladır. Demek ki burası kışı yaşıyor. Haziran'da kışı yaşayan yer neresidir? Güney yarımküredir. yirmi bir Mart'ta on iki saat yaşadı. Şimdi ben bunu yerini net olarak belirleyemem. Çünkü e, ekinoks tarihi dünyanın her tarafında gece gündüz eşitliği var. O yüzden burası her yer olabilir. yirmi bir Aralık'ta on beş saat gündüz yaşıyorsa burası arkadaşlar, şimdi kuzey yarımküre olsaydı gündüz süresinin kısa olması gerekirdi. Kış mevsimini yaşıyor. Ama gündüz süresi uzunsa buranın da güney yarımküre olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu tarihte yaz mevsimini yaşıyor. Hangisi söylenebilir diyor bize. A seçeneği N şehri Oğlak dönencesinin kuzeyinde yer alan bir bölgede bulunabilir. Bulunabilir. Niye? Çünkü N'nin nerede olduğunu bilmiyoruz. Dünyanın herhangi bir yeri olabilir. O yüzden bu söylenebilir. Diğer seçeneklere bakalım.
K şehri yengeç dönencesinin üzerinde yer alan bir bölgede bulunabilir. Bulunamaz, buranın güney yarımkürede olduğunu verilen bilgilerden çıkardık. M şehri güney yarımkürede yer alır. Tamam, buraya kadar doğru. Ve belirtilen tarihte bu şehirde yaz mevsimi yaşanır. Şimdi yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi yaşanmaz. Kış mevsimi yaşanır. Belirtilen tarihte kış olması gerekir. O yüzden bu yanlış. D seçeneği K şehri güney yarımkürede yer alır ve belirtilen tarihten sonra buraya kadar doğru, güneyde yer alıyor. Ama belirtilen tarihten sonra K şehrinde gece süresi kısalmaya başlamıyor. Çünkü gece zaten en kısa süreye ulaşmıştı. Bundan sonra uzamaya başlaması gerekir. O yüzden yanlıştır. Söylenebilir ifadeyi istediği için cevabımız A seçeneğidir. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz. İklim ve hava olayı sorusu. Doğru olanları bulacağız haber metniyle ilgili. Haber metninin bir hava olayı ile ilgili olduğunu, kısa süreli olduğunu. Dolayısıyla bu klimatologlar tarafından yapılmış bir uyarı olamaz. Çünkü iklimle ilgili bir şey değil. Meteorologların verileri doğrultusunda tamam ama kesin ifadeler değil, tahmini. Haberde yer alan bilgiler değişkenlik gösterebilir çünkü hava olayı. Bizden doğru ifadeleri istediği için cevabımız B seçeneğidir beşinci soru için. Altıncı sorumuz arkadaşlar rüzgar oluşumu ile ilgili bir soru ve burada yanlış olanı belirleyeceğiz. Şimdi burada rüzgar L'den K'ye göre doğru esiyor rüzgar tulumuna göre. O zaman burası soğuk bir bölge. K tarafı ise sıcak bir bölge. Yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru. Yanlış olanı belirleyeceğiz. A seçeneği L bölgesinde hava yoğunluğu K bölgesine göre daha fazladır. Çünkü soğuk bölgede yoğunluk daha fazla olur. B seçeneği K bölgesinde yağış görülme olasılığı L'ye göre daha fazla. Çünkü sıcak bir bölge, buharlaşma daha fazla, nem fazla, bulut oluşma ihtimali fazla, yağış ihtimali de fazladır. C seçeneği K bölgesinde hava sıcaklığı L bölgesindeki hava sıcaklığından daha azdır. Hayır. Burada K bölgesinin daha sıcak olduğunu belirtmiştik. Bu yanlıştır. D seçeneği L bölgesinde alçalıcı hava hareketi. Soğuk olan yerde hava alçalır. Sıcak olan yerde yükselir. Bu da doğru. Yanlış istediği için cevabımız C seçeneğidir. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir soru. Mustafa Bey oğlu Yavuz Alp için Doktor Mehmet Bey'den randevu almaya çalışmış ancak seçtiğiniz tarihte uygun randevu saati bulunmamaktadır uyarısı almıştır. Şimdi M tarihini incelediğimizde yirmi bir Eylül olduğunu görüyoruz.
Fakat sistemde ileri bir tarih seçtiğinde randevuyu alabilmiştir. N tarihinin ise yirmi beş Eylül olduğunu görüyoruz. Buna göre doğru ifadeyi belirleyeceğiz. Şimdi randevu alamadığı tarih bizim ekinoks tarihi diye belirttiğimiz yirmi üç Eylül'den iki gün önce. Yani kuzey yarımkürede yazın, güneyde ise kışın yaşandığı bir zaman dilimi. Buna göre bir. Doktor Mehmet Bey'in uygun randevu saati bulunmadığı tarihte kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanmaktadır. Hayır, daha iki gün var. O yüzden yaz mevsimi diyeceğiz. Yanlış. iki. Mustafa Bey'in randevu alabildiği tarihte yani yirmi beş Eylül'de Güney yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanır. Evet, kuzeyde sonbaharsa güneyde ilkbahardır. üç. Randevu alma sürecinde her iki yarımkürede de mevsim geçiş tarihi yaşanmıştır. Evet, bu süreç içerisinde yirmi üç Eylül'ün olduğunu görüyoruz. Bu da bir mevsim geçiş tarihidir. Bizden doğru olanları istediği için cevabımız C seçeneğidir. Sekizinci sorumuz arkadaşlar D N A ve genetik kod sorusu. Burada bir numaralı yapının kromozom, iki numaralı yapının D N A, üç numaralı yapının da gen olduğunu biliyoruz. Buradan yola çıkarak bir numaralı yapı bütün canlılarda eşit sayıda bulunmaz. Kromozom sayısı değişiklik gösterebilir. iki numaralı yapının karşılıklı zincirlerinde aynı nükleotitler bulunur. Hayır. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına da sitozin gelmelidir. C seçeneği iki numaralı yapı eşlenerek birbirinden farklı nükleotit dizilimine sahip yeni D N A'lar oluşturmaz. Tıpatıp aynısıdır. üç numaralı yapı belli görevleri yerine getirmek üzere özelleşmiş D N A bölgeleridir. Evet, bu açıklama geni tarif eder. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar eksen eğikliği ile ilgili. Hangisi eksen eğikliğinin sonuçları arasında yer almaz diye soruyor. Gece ve gündüzün oluşması dünyanın kendi ekseni etrafında gerçekleştirdiği dönme hareketinin sonucudur. O yüzden bu eksen eğikliğinin sonuçları arasında yer almaz. Farklı mevsimlerin oluşması olur. Belli bölgeye düşen güneş ışınlarının açısının değişmesi olur. Gece gündüz süresinin değişmesi olur. Ama A seçeneği olamaz. Onuncu sorumuz arkadaşlar iklim ve hava olayı karşılaştırılmış burada. Bunu iklim ve hava olayı şeklinde sınıflandırmamız istenmiş. Ankara'da bu hafta boyunca yağış bekleniyor. Hava olayı. Erzincan'da kışlar soğuk ve sert geçer. İklim. Yarın İzmir'de fırtına bekleniyor. Hava olayı. Akdeniz bölgesinde yazlar kurak geçer. İklim. Dolayısıyla bir ve üçün hava olayı, iki ve dördün ise iklim olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla onuncu sorumuzun cevabı B seçeneğidir. on birinci sorumuz arkadaşlar, K L M N bölgelerinin birbirine komşu olduğu söylenmiş ve sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa rüzgarın şiddetinin de o kadar fazla olduğu söylenmiş. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci öncülümüzde en süratli rüzgar K ve N bölgeleri arasında gerçekleşir. Bölgelerin sıcaklığına baktığımızda aradaki sıcaklık farkının en fazla olduğu K ve N olduğunu görürüz. Bundan dolayı birinci öncül doğrudur. iki. L M bölgeleri arasında rüzgar oluşmaz çünkü sıcaklık değerleri eşit. üç. N bölgesinden diğer bölgelere doğru rüzgar oluşumu gerçekleşmez diyor. Şimdi burada arkadaşlar arada sıcaklık farkı olduğu için e, burada rüzgar oluşumu gerçekleşmez diyemiyoruz. N bölgesi ile diğer bölgeler arasında rüzgar oluşumu gerçekleşir. O yüzden arkadaşlar e, bu sorumuz, e, bu öncülümüz e, yanlış olur. Cevabımız C seçeneğidir. on ikinci sorumuz arkadaşlar D N A ile ilgili bir soru. Verilen D N A modeline bakılarak nükleotitler belli kurala göre karşılıklı dizilmiştir diyebiliriz. Farklı renklerle gösterilmiş çünkü. Aynı çeşit nükleotit D N A'nın her iki zincirinde de bulunabilmektedir. Evet, bunu da yine görebiliyoruz. D N A'nın çift zincirli sarmal bir yapıda olduğunu da yine buraya bakarak söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. on üçüncü soru arkadaşlar. Mevsimlerin oluşumu ile ilgili. Burada dolanma hareketinde iki aralık numaralandırılmış. Burada biz artar azalır şeklindeki cevaplardan farklı olanı bulacağız. Bunları yazalım isterseniz. Bir numaralı hareket süresince, yani yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Haziran'a giderken gece süresi nasıl değişir Kuzey Yarımküre'de? Yaza gidildiği için azalır. iki numaralı hareket süresince Güney Yarımküre'de güneş ışınlarının düşme açısı. iki numaralı harekette yirmi bir Haziran'dan yirmi bir Aralık'a gidiyoruz. Güney Yarımküre'de düşme açısı artar yaza gittikleri için. Dolayısıyla B'deki cevabımız artar oluyor.
C seçeneği bir numaralı hareket süresince kuzey yarımkürede birim alana düşen enerji miktarı artar. Çünkü yaza doğru gidiliyor. D seçeneği iki numaralı hareket süresince güney yarımkürede gündüz süresi nasıl değişir? Yaza gittikleri için gündüz süresi artar. Diğerlerinden farklı olan cevap A seçeneğinde. O yüzden on üçüncü sorumuzun cevabı A seçeneğidir. on dört ile devam edelim. Bulundukları yarım kürelerin sınıflandıralım diyor on dördüncü soruda. Burada arkadaşlar yaşanan mevsimlere baktığımızda mesela Temmuz ayında yazı yaşıyorsa kuzey yarımküre, Ocak'ta kışı yaşıyorsa yine kuzey yarımküre. K ve N'nin kuzey yarımküre olduğunu söyleriz. Ocak'ta yazı, Temmuz'da kışı yaşıyorsa bunlar da güney yarımkürededir. Dolayısıyla on dördüncü sorumuzun cevabı B seçeneğidir. on beşinci sorumuz arkadaşlar kromozom sayıları karşılaştırılmış. Burada harflendirilmiş canlıların kesin doğru olanı belirlememiz isteniyor. Şimdi L N canlılarının kromozom sayıları eşit verilmiş. Bunlar aynı türden olabilir ama kesin değil. L N canlıları farklı türden de olabilir ama bu da kesin değil. M ve O canlıları farklı türdendir. Evet, bunlar sağlıklı canlılar oldukları için ve kromozom sayıları da farklı olduğu için bu kesinlikle farklı tür canlılardır. O canlısı K'den daha gelişmiş olabilir. Burada kesin bir yorum yapamıyoruz. Çünkü kromozom sayısıyla gelişmişlik arasında bir bağlantı yok. O yüzden on beşinci sorumuzun cevabı C seçeneğidir. on altıncı sorumuz arkadaşlar dünya haritası üzerinde K ve L şehirlerinin yerleri gösterilmiş ve burada da bir ok işareti görüyoruz. Yıl boyunca K L şehirlerinde farklı mevsimler yaşanır. Çünkü farklı yarımküredeler. yirmi bir Haziran'da ok yönünde hareket edersek gece süresi artar, gündüz süresi azalır. Çünkü yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre yazı yaşıyor. Şimdi yazın yaşandığı yerden kışın yaşandığı bir yere gidersek gece azalır, gündüz e, gece süresi artar, gündüz süresi azalır. Üçüncü öncülümüzde yirmi bir Aralık tarihinde ok yönünde hareket edilirse. Şimdi yirmi bir Aralık'ta yaparsak aynı hareketi bu sefer yazın yaşandığı yere gideriz. Gündüz süremiz artar, gece süremiz azalır. Bizden doğru olanları istediği için cevabımız D seçeneğidir on altıncı soru için.
on yedinci sorumuz arkadaşlar D N A ile ilgili bazı bölümler işaretlenmiş. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi K yapısının adenin organik bazıdır diyor. Ve nükleotitte mutlaka bulunmak zorundadır. Böyle bir şey mümkün. Adenin organik bazı olabilir ama kesinlikle nükleotitte olmak zorunda değil. Dört çeşit organik bazımız var. Bunlardan herhangi biri olabilir. O yüzden bu yanlıştır. B seçeneği belli bir bölgesi verilen D N A'nın tamamında bulunan nükleotit sayısı kadar M yapısı vardır. Çünkü her nükleotitte şeker olmak zorundadır. C seçeneği D N A molekülünde L M yapılarının sayısı eşittir. Çünkü dediğim gibi şeker ve fosfat her nükleotitte olmak zorunda. D seçeneği D N A'nın bir zincirinde alt alta gelen nükleotitler L M yapıları arasındaki bağ ile birbirine bağlanır. Evet. Burada da görüyorsunuz şekerle fosfatın birbirine bağlanmasıyla aynı zincirdeki nükleotitler bağlanmış oluyor. Bizden yanlışı istediği için on yedinci sorumuzun cevabı A seçeneğidir. on sekizinci sorumuz arkadaşlar. Mevsim geçiş tarihlerinden birinde dünyanın güneşe göre konumu aşağıda verilmiştir. Bu tarihten sonra yaşanacak ilk mevsim geçiş tarihi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi burası mevsim geçiş tarihi ise arkadaşlar burada dünyanın daha çok kuzey yarım küresinin güneşe dönük olduğunu görüyoruz. Yani burada kuzey yarım kürenin daha fazla aydınlandığını, güneyin ise daha az aydınlandığını görüyoruz. Ve bu mevsim geçiş tarihi olduğu için bu tarih arkadaşlar yirmi bir Haziran tarihidir. Yalnız soruda önemli bir nokta var. Bu tarihten sonra yaşanacak ilk mevsim geçiş tarihi. yirmi bir Haziran'dan sonra yaşanacak ilk mevsim geçiş tarihi arkadaşlar yirmi üç Eylül'dür. Dolayısıyla bizim seçenekleri yirmi üç Eylül'e göre değerlendirmemiz lazım ve doğruyu bulacağız. Kuzey Yarımküre'de ilkbaharın başlangıcıdır. Hayır, yirmi üç Eylül'de sonbahar başlar. Dünyanın her tarafında gece gündüz eşitliğinin yaşandığı gündür. Evet, yirmi üç Eylül ekinoks tarihimizdir. C seçeneği dünyanın güneşe en yakın olduğu gündür. Hayır arkadaşlar. Biliyorsunuz dünya üç Ocak tarihinde güneşe en yakındır. D seçeneği güney yarımkürede gündüz süresinin uzamaya başladığı gündür. Bu arkadaşlar yirmi bir Haziran'dan sonradır. yirmi bir Haziran günü. Çünkü güney yarımkürede gündüzler en kısa seviyeye ulaşır. Bundan sonra yavaş yavaş uzamaya başlar. Ama biz yirmi üç Eylül'e göre değerlendireceğimiz için bu yanlıştır. Bu ifade yirmi bir Haziran için doğru olur. Dolayısıyla on sekizinci sorumuzun cevabı B seçeneğidir diyoruz.
Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yer alan modeller bir D N A'nın hatasız şekilde eşlenmesi sonucu oluşan D N A'lara ait olabilir? Şimdi burada arkadaşlar farklı şekiller nükleotitleri temsil ettiği için tek tek bakmanız gerekecek. Tek tek baktığımızda şimdi C seçeneğinden burada üçgenin karşısına kare gelmiş, daireye yıldız gelmiş ve bu diğerlerinde de aynı şekilde ilerlemiş. Bu hatasız bir D N A'nın eşlenmesi sonucu oluşmuş. Hata yok. E şimdi biz şunu biliyoruz. Bunlar aynı D N A'nın eşlenmesi sonucu oluşmuşlarsa dizilimlerin de tamamen birbiriyle aynı olması gerekir. Burada C seçeneğindekilerin dizilimlerinin aynı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla on dokuzuncu sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Son sorumuz arkadaşlar. Mevsimlerin oluşumu ile ilgili bir soru. Hangisi mevsim geçiş tarihlerinin tamamı için geçerlidir? Arkadaşlar dünyanın eksen eğikliği değişmez. Bütün mevsim geçiş tarihlerinde aynıdır. Cevabımız A'dır. Diğerlerine bakalım. Ekvatora dik olarak düşmesi hepsi için geçerli değildir. Gece gündüz eşitliği yaşanması da hepsi için geçerli değildir. Gündüz süresinin gece süresinden fazla olması da yine mevsim geçiş tarihlerinin hepsi için geçerli değildir. Bu yüzden yirminci sorumuzun cevabı A seçeneğidir. İkinci denememizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki cuma denememizde görüşmek üzere. Sizlere kolaylıklar diliyorum.